Mobil Oyuncu'dan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Şahin 3D Drift oyununu oynuyoruz. Anadolu oyun yapımcısı alanında iyi bir şey çıkarmış. Müzikli, radyolu falan sesler çıkartıyor. Müthiş bir oyun. Gördüğünüz gibi. Yakında arkadaşlar oyuna online gelecek. Online'da müthiş olacağını düşünüyorum. Gerçekten zaten grafik açısından gördüğünüz gibi diğer modlarda 200. Ben bunları almıştım fakat daha sonra telefonu formatlamak durumunda kaldım. Ve sonra hepsi gitti. Tabii ki oyuna bir Gmail adresiyle kayıt olsa güzel olurdu. En azından yaptıklarımız gitmezdi. Ben bugün serbest modda takılacağım. Şahin'i modifiye et diyelim. Gördüğünüz gibi yapıştırmalar. Şöyle. Evet, bu güzel. Bu kalsın arkadaşlar. Boş bırakmayalım geri. Arabanın rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Siyah olsun. Arkadaşlar tamponlara daha güzel tampon gelebilirdi bence. Saçma yapmışlar burayı. Önden bir geliştirme bekliyorum Anadolu oyundan. Şöyle Müslüm Baba'dan dinleyelim bakalım.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi?
Evet arkadaşlar, şöyle başlaya basıyoruz.
Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi?
Evet arkadaşlar, oyunda tabii ki düzelmesi gereken yerler var. Mesela birincisi şuraya çıktığımız zaman ve elbise halimiz çok tuhaf. Biraz daha gerçekçi olabilirdi oyunumuz. Şöyle gelelim gidelim o zaman. Buradan içeri girelim o zaman. Evet. Buradan içeriye girelim. Ama giremedik. Evet arkadaşlar, bence bunun için de bir çözüm bulmaları lazım. Araba ters döndüğünde şöyle tam şu noktada Mobizen'in işaretinin orada bir reset arabayı yenileme işareti olması gerekiyor tabii ki. Daha güzel olur o zaman oyun diye düşünüyorum. Yoksa her türlü bence bir tekrar başla yapmamız gerekiyor. Şimdi biz şöyle menüye dönelim. Şöyle bir de yarış modunu görelim. Başta Şahin'imizi modifiye ettik biz.
İmam gazlarsa cemaat yanlar.
Evet, arkadan çarpıyorlar abi.
İn ulan arabadan.
Evet arkadaşlar, oyuna böyle güzel şeyler de koymuşlar. Böyle güzel sesler gerçekten güzel olmuş, ben beğendim. Hop abi, çarpmadan gelmiyoruz ya. Öyle bir haritada koymaları gerekiyor arkadaşlar.
İmam gazlarsa cemaat yanlar.
Aslında herkes önünde çarpıntı ses koyuyordu ama. Abi ya, geçecek şunu, yapma şunu.
Geç hadi güzel kardeşim geç.
Evet. Bitirdik sanıyorum artık.
Efsaneler unutulmaz. Sadece şekil değiştirir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci olduk. Karşımıza böyle bir menü çıktı. Tekrar oyuna.
Senin nazın benim ara gazım.
Böyle gidiyor arkadaşlar video. Şöyle menüye dön diyelim. Gördüğünüz gibi her yarışta altın kazanıyoruz. Şuradan şöyle soru işaretine bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi bunları yaptığınız zaman bu kadar para kazanıyorsunuz. Altın kutusu deyince arkadaşlar Şahin Modifiye 3D'nin orijinal Facebook sayfasında paylaşılan kodlara girdiğiniz zaman her kodda yanlış hatırlamıyorsam 100 altın veriyor. Dediğim gibi online oynayınca daha bir güzel oluyor arkadaşlar. Online gelince tabii ki daha da güzel olacağına eminim. Evet arkadaşlar, Şahin 3D incelememiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.